iki bin yirmi birin Ocak ayı Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs nedeniyle en çok can kaybının yaşandığı ay olarak kayda geçti. Yalnızca geride bıraktığımız ay içinde doksan beş bin kişi e, hayatını kaybetti ve toplam can kaybı sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde dört yüz kırk bir bini geçmiş bulunuyor. E, vaka sayısı da yine artmaya devam ediyor. Ülke genelinde yirmi altı milyonu geçti. Şimdi aslında geçtiğimiz haftalara kıyasladığımız zaman iyi bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Ocak başı özellikle çok ciddi bir zirve yapmıştı. Salgının bulaşma hızı, özellikle yeni vakalardaki artış çok ciddi rakamlara ulaşmıştı. Şimdi o zirveden yüzde kırklık bir düşüş var diyebiliriz. Yani her ne kadar tehlike tamamen geçmiş olmasa da yine çok ciddi, yani örneğin günde neredeyse ortalama üç bin kişi hayatını kaybetmeye devam ediyor. Ancak Ocak başında yaşanan o çok kritik tablo şimdi artık yok diyebiliriz. Asıl endişe duyulan konu ise şu anda mutasyona uğramış virüsün yeni türevlerinin aslında artık Amerika Birleşik Devletleri'nde yayılıyor olması. İlk olarak biliyorsunuz Birleşik Krallık'ta keşfedilen bir türev. Bundan haftalar önce Amerika Birleşik Devletleri'nde de bulunmuştu. Bunun ardından Brezilya'da farklı bir türeve rastlandı. İki hafta önce o türevin de Amerika Birleşik Devletleri'nde saptandığı belirtilmişti ve son olarak Güney Afrika'da keşfedilen bir başka türevi de koronavirüsün bu kez dünyanın farklı bölgelerinde, Avrupa genelinde özellikle biliyorsunuz yayılıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu vakalara rastlandı. Şimdi asıl endişe ortaya çıkan bu yeni türevler ve hakkında bazen mutasyon olarak bahsediliyor. Belki açıklamakta fayda var çünkü biraz bilim kurgu filmine benzemeye başlıyor ancak virüslerde mutasyon çok normal bir süreç aslında. Bilim adamlarının da hazırlıklı olduğu bir konu. Zira en tanıdık, bilindik virüse bakacak olursak influenza virüsü, biliyorsunuz bunun hakkında grip aşıları yapılıyor her yıl. Farklı aşılar geliyor piyasaya. Bunun sebebi de her yıl bu aynı virüsün aslında değişime uğrayarak, evrim geçirerek halk içinde yeniden yayılmasından kaynaklanıyor. Bu virüsün de yani tıpkı influenza'da, grip aşısında olduğu gibi bu koronavirüsünün de aslında evrim geçirmesi biraz an meselesiydi. Evrim biraz yayılma hızıyla da alakalı aslında. Bir virüs ne kadar fazla yayılırsa evrim geçirme ihtimali de o kadar artıyor. Halihazırda bir yıldır bütün dünya genelinde yayılmakta olan bir virüsten bahsediyoruz. Bazı türevlerin beklenen, tahmin edilenden daha önce ortaya çıkmış ve yayılmakta olduğu halihazırda yapılan bir takım tahminler arasında. Şimdi son tabloya baktığımız zaman biz tam da bir Aşı bulundu ve aşılama kampanyasında ivme kazanıyoruz derken bu ortaya çıkan yeni türev aslında e, tüm bu e, ilerlemeyi, kaydettiğimiz ilerlemeyi bir anlamda riske atacak mı sorusu sorulmaya başlandı. Çünkü yetkililerden gelen açıklamalara baktığımız zaman e, bu yeni türevlerin gerek e, Birleşik Krallık'ta, Güney Afrika'da veya Brezilya kaynaklı olsun ki daha farklı türevleri de e, olabileceği düşünülüyor. Bu türevler e, ne yazık ki daha kolay bulaşıyor. E, yani e, normalde bir kişi belki üç kişiye bunu veriyorsa şu anda e, bu sayı dört beş gibi daha da artmaya devam edebileceğinden endişe ediliyor. Dolayısıyla E, rakamlar e, geniş tabloya baktığımızda belki daha e, iyi gözüküyor olsa da geçtiğimiz haftalara bu yeni türevlerin e, bu sayıları yeniden yukarı yönlü e, ittirebileceğinden endişe duyuluyor. Dolayısıyla insanlara e, ayrıca e, uyarılarda bulunuyor. Bu zamandan sonra artık çok daha dikkatli olmaları konusunda bazı insanlara iki maskeli takmanın daha iyi bir fikir olacağı söylenebiliyor. Yine e, çok e, gerekli olmadığı sürece de evden çıkmayın uyarısı yapılıyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir aşı daha piyasaya sürülebilir. Bu belki de en önemli konular arasında e, Johnson and Johnson olarak bilinen Amerika'nın en büyük ilaç üretici şirketlerinden bir tanesi. Ee, ilk e, olarak geçtiğimiz hafta Cuma günü e, klinik denemelerde elde ettiği sonuçları açıkladı. Ama enteresan bir şekilde e, tüm dünya genelinde yapılan e, deneylerde e, yüzde altmış altı gibi bir e, etkili olma e, oranı e, bulundu. Yani yüzde altmış altı oranla e, orta ve ileri derece hastalıklardan engelleyebildiği söyleniyor. Ancak e, farklı bölgelere baktığımız zaman bu çok değişiyor aslında sayı. Yani Amerika havuzunda yapılan e, denemelerde sırf Amerika içinde bakıldığı zaman yüzde yetmiş iki gibi bir etkililik oranı var. Öte yandan Güney Afrika'da yapılan deneylere baktığınız zaman bu çok daha iniyor. yüzde ellilere elli iki civarında bir etkili olma oranı var. Bu da aslında şunu açıkça ortaya koyuyor yetkililer açısından. Deniyor ki muhtemelen bu yeni bulunan aşı ya da aşı adayı demek ki bu Güney Afrika'da bulunan yeni türeve yönelik çok da etkili olmayabilir. Dolayısıyla kafalarda biraz soru işareti yarattı. Bunun üzerine Amerika'da bulaşıcı hastalıklardan sorumlu en üst düzey yetkili, bu zamana kadar da bu koronavirüsle mücadeleyi yürütmüş olan isim Anthony Fauci bir açıklama yaptı. Bu rakamlar sizi aldatmasın dedi. Johnson and Johnson'ın bulduğu, geliştirdiği aşının kendine göre önemli özellikleri var dedi. Bunlardan bir tanesi örneğin tek doz aşı olması. Çünkü şu anda piyasada olan, altını çizelim, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan aşılara baktığımız zaman hem Amerikan Moderna'nın aşısı hem de Pfizer-BioNTech ortak aşısı iki dozdan oluşuyor ve bu iki aşı da oldukça soğuk koşullarda tutulması gerekiyor.
Öte yandan Johnson and Johnson'ın aşısına baktığımız zaman sıradan bir buzdolabı ısısında tutulması yetiyor aslında. Bu da Johnson and Johnson'ı hem ülke genelinde, Amerika içinde hem de yurt dışına dünyanın pek çok, özellikle de üçüncü dünya ülkeleri olmak üzere dünyanın pek çok bölgesine daha kolay gönderilebilir bir aşı konumuna sokuyor. Halihazırda biliyorsunuz bu aşıların ulaştırılmasında çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü hani bunların ülkeler arası bir hükümetten diğerine ulaştırılması işin sadece ilk aşaması. Ancak Amerikan hükümeti de özellikle atıyorum yurt dışından aldığı Pfizer aşısını daha sonra elli farklı eyalete ve bu eyaletlerin ücra noktalarına ulaştırmaya çalışırken çok ciddi lojistik sorunlarla karşılaşabiliyor. Ve üstüne üstlük tam da aşı miktarlarında sıkıntıların yaşandığı, yani hem küresel anlamda hem Amerika Birleşik Devletleri için de geçerli. Burada ülkenin en zengin eyaleti olan Kaliforniya'da bile, benim yaşadığım Los Angeles en büyük şehrinde bile şu an için altmış beş yaş üstü vatandaşların aşılanmasında çok ciddi bir sıkıntı var. Çünkü haftalar öncesinden randevu yapmak gerekiyor. Randevu yaptığınız zaman saatler öncesinden gidip e, ya günün neredeyse tamamını sırada geçirmeniz gerekiyor. Bazen aşıların yetmediği olabiliyor. Yani çok ciddi lojistik aksaklıklar yaşanırken üçüncü bir e, aşı adayının piyasaya e, muhtemel yüzlerce aşı daha gönderecek olması gerçekten iyi bir haber. Zaten Amerikan hükümetinin dört yüz yirmi beş milyon dolar gibi bir yatırımı olmuştu. Sırf Johnson and Johnson firmasının bu araştırması için ve yapılan kontratta da zaten Haziran ayına kadar yüz milyon doz aşı satın alma sözü var. bir milyar dolar karşılığında. Dolayısıyla muhtemelen bu aşının da onayının gelmesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta boyunca F D A olarak bilinen Amerika'da gıda ve ilaçların onaylanmasından sorumlu yetkili merci bu aşıyı görüşüyor olacak. Onaylanması halinde bahar ayına kadar yine milyonlarca ek bir aşının daha piyasaya gelmesi söz konusu olabilir. Ancak kafalarda çok büyük bir soru işareti var. O da şu. Şu anda halihazırda yayılmakta olan koronavirüsün bu yeni türevlerinin e, halk arasında ne kadar yaygınlaşmış olabileceği tam olarak bilinmiyor. E, nitekim e, var olan aşılara yönelik e, daha ne kadar fazla dirençli olabileceği de bilinemiyor. Dolayısıyla uzmanların en çok merak ettiği soru şu: eğer biz bu aşılandırma sürecinde gerekli ivmeyi kazanamazsak, yeterince hızlı yapmazsak, e, belki bu yeni türevler daha hızlı bulaşarak e, bu aşılandırma sürecini bir şekilde bertaraf eder mi, sekteye uğratır mı e, gibi sorular soruluyor. Çünkü e, önümüzdeki süreçte e, Anthony Fauci'nin de yaptığı açıklama doğrultusunda e, tüm bu e, ilaç firmaları muhtemelen yeni değişiklikler yapmak zorunda kalacaklar. Yani hem e, var olan halihazırda ürettikleri e, aşılar üzerinde hem de yeni geliştirmekte olan aşılar üzerinde e, bu yeni türevlere de etkili olduklarından emin olmak için muhtemelen değişiklikler yapılacak gibi görünüyor. Fauci'nin verdiği mesaj bu yöndeydi. Ve şu an en kritik noktanın aşılandırma sürecine hız kazandırmak olduğunu biliyoruz. Çünkü bu yeni türevlerin e, var olan virüs havuzunda ne kadar e, yoğun bir baskınlığa eriştiğini e, görmek mümkün değil. Yani ne kadar yaygınlaştığını görmek mümkün değil. Dolayısıyla bunu önünü kesmenin e, tek yolunun hangi aşı olursa olsun bir an önce pek çok kişinin e, bağışıklık kazanmasını sağlamak olduğunu söylüyorlar. Çünkü eğer bu hızlı bir şekilde yapılmazsa önümüzdeki aylar e, bu yeni türevlerden kaynaklı olarak oyunun kuralları değişebilir deniyor.